Ragnaros çıkardı adam. Oho. İlk defa vurdu lan.
Well played.
Aa, <clears throat> I am out of words ya. Maçlar yarım saat sürdü. Ya maçların yarım saat sürmesine sorun yoktu ya. Güzel maçlar oldu en azından. En azından bunu vurmadı. Hayret. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok ki. Oynamazsam nasıl kazanacağım bu oyunu? Yani Bubble için oyun veremem ya. Yani Ragnaros'un vurması daha iyi olurdu da buna. Onu bekleyene kadar bu sefer de pushlayamıyorum ya. Bu arada bu Secret'ın ne olduğunu bilmiyor bu adam şu an. Hani event eğer öldürtecek kendini diye düşünmesi lazım ama. Suratıma gelmesi bir açıdan kötü. <laughs> Aha, one damage of little şu an.
Reporting for duty.
Full yolo ya. Harbiden full yolom var yani, başka da bir şeyim yok. O Secret 3 tane minyonu var adamın, 4. oynadığını öldürüyor işte. Adamın kaç? Normalde 10 damage'i var. Hellfire atarsa draw oluyor ama. Noble Sacrifice'ı düşünmüyor adam şu an. Oh! <laughs> Ay! Ya! Olamaz böyle bir şey ya. Abi ciddi misin sen ya?